Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızda gündem şu an hem oyuncuların çekmiş olduğu ihtarlar, ekonomik kriz hem de Trabzonspor takımımızın göndermeye çalıştığı bazı isimler var. Dış transferde çalışmalar devam ediyor ama maalesef sizlerden de çok fazla mesaj alıyorum. Yorumlarınızı görüyorum. Herkes transfer bekliyor. Herkes bir hamle bekliyor. Görüşülen oyunculardan e, tabii uzun süredir ses çıkmıyor. Bir isimle anlaşıldığı iddiası var. O ismi yönetim şu anda gizli tutuyor. Birkaç kişinin bildiği bir isim olduğunu tahmin ediyorum. Yoksa şu ana kadar duyulurdu. Neredeyse iki gün geçti. Yöneticilerin hani e, sır gibi sakladığı bir isim var. Anlaşıldı. Prensipte anlaştık dediler. Belki de tamamıyla Bjelica'dan geçecek olan e, karar, Bjelica'dan geçeceği, geçmesini bekliyorlar diyebilirim. Şimdi tabii kulübümüzde özellikle bir Marek Hamšík'e bir daha parantez açacağız. Arkasından tabii Oršić transferi zora girdi gibi gözüküyor. Bir Doğucan sürprizi var Göztepe. Acaba orayla bir bağlantılı mı? Şimdi bunları bir konuşalım istiyorum. Tabii Uğurcan Çakır transferi var. Son dakika gelişmelerini, kulübümüzdeki bilgileri sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi kulübümüzün bünyesinde bulunan oyuncular büyük bir çoğunluğu. Kimisi yedi diyor, kimisi dokuz oyuncu diyor, on oyuncu diyen var. Yani e, kulübe ihtar çekti, alacaklarını istediler ve şu on günlük süre içerisinde, hatta bayrama kadar olan şu iki üç günlük süre içerisinde kulübümüz oyunculara on yedi milyon euro ödemek zorunda olduğunun bir bilgisi var. Oyunculara ve diğer borçlar hepsi tamamen. Tabii bu takımda elimizi kolumuzu bağladı, bağladı. Şimdi takımdan ayrılan, futbolu bırakan Marek Hamšík ihtar çekmediğini bir bilgisi var. Yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Senin kadrondaki oyuncu sana ihtarı çekiyor. Senin sözleşmeli oyuncu, sen de iki sene üç sene daha oynayacak oyuncu sana ihtar çekiyor. Futbolu bırakan adam sana ihtar çekmiyor. Yani bu tamamıyla kişiyle alakalı birazcık. Yani helal olsun diyorum Marek Hamšík'e. Bunu söylemek istedim. Önemliydi. İşte Bakasetas mesela. Takıma hem futbol anlamında katkı sağlıyor, hem içeride hem dışarıda her anlamda temsil ediyor. O da ihtar çekmeyen oyuncuların başında geldi. Siopis ona katıldı. Muhtemelen Bakasetas Siopis'le e, hani etkilemiştir diye düşünüyorum. Çekilmez demiştir. Hep bugüne kadar aldık, birkaç ay takım kötü gitti. Almasak ne olur dediğini düşünüyorum. Kendi aralarında bir e, görüşme gerçekleştirmişlerdi ve bu kararı almışlar. Yani bunların arasında ben Visca'nın da katıldığını düşünüyorum. Visca'nın da çektiğiyle alakalı bir, tabii çekip çekmeyen isimler dışarıya çıkmıyor ama Bakasetas'ta Siopis'i duyduk. Marek Hamšík'i duyduk. Bence Visca da çekmemiştir. Yani e, karakter meselesi, futbolu bırakan bir adam sana ihtar çekmiyor ama senin kadronunda bulunan iki sene üç sene sözleşmesi olan oyuncu sana ihtar çekiyor. Şimdi transfer döneminde şu an için en önemli e, yapmamız gereken olay ne?
Oyuncuların parasını yatırmak. Yoksa sen bu oyuncuların parasını yatıramazsan bu adamlar kafaya koymuşlar. Seni FIFA'ya şikayet etmişler. Sözleşmelerini feshederler. Giderler iki sene üç sene alacaklarını alırlar senden ve sen e, ondan yerine yeni bir oyuncu getirmeye çalışayım derken inanılmaz sıkıntılı bir sürece girersin. Bu adamların parasını ver. Gerekirse transfer yapma gibi bir durum var arkadaşlar. Maalesef görüntü bu. İçeriden birini satabilirsen bu ihtar çeken oyunculardan hiç değilse kurtulabilecek işte Maxi Gomez'i var, Bartra'sı var, Denswil'i var, Badri'si var. Yani ihtar çeken işte Trezeguet var. Yani şimdi e, gazetecinin iddiası, kimsenin de günahına girmek istemem. Ben bir yöneticiyle şu çekti bu çekmedi değil. Trabzon'daki konuştuğumuz isimlerin bize aktardığı isimlerden biraz bahsediyorum. Biraz okuduklarımızdan, gördüklerimizden bahsediyorum. Ama yani e, elden çıkartacağız, ondan sonra transfer yapacağız. Eğer sen eldeki oyuncuların parasını yatırmazsan o oyuncular da gider, yerlerine oyuncu almaya çalışayım derken sen bir sezon içerisinde yirmi oyuncunun parasını ödeyeceğin yerde otuz oyuncu parası ödemek zorunda kalırsın. Bunu hiçbir şekilde Trabzonspor takımı kaldırmaz. Büyük bir kaos ortamına doğru gideriz arkadaşlar. Onun için transferde bir yavaşlama, bir duraklama dönemi geçiriyoruz. İsimlerle tabii ki de görüşülüyor. Makul oyuncularla, sözleşmesi elinde olan oyuncularla yöneldik. Hocamızın istediği bonservisli oyuncular biraz bekletiliyor. Kamp döneminde olacak gibi duruyor. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Düşüncelerim bu şekilde. Marek Hamšík'e bir parantez açtım. Futbolu bıraktı ama abi adam karakterli bir adam. Kulübe ihtar çekmedi. Bilgisi var. Bu bilgi e, yani doğru bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Önemli bir isimden aldık çünkü bu bilgiyi. Bir tarafa koyalım. Şimdi U yirmi bir e, Dünya Şampiyonası varmış. İşte Avrupa veya Dünya Şampiyonası. Şimdi tam hatırlayamadım, kusura bakmayın. Nenad Bjelica'nın gidip izleyeceğini söylüyorlar. Yani bir Trabzonspor takımının teknik direktörünün işini gücünü bırakıp transferi bırakıp oralara gidip maç izleyeceğini ben düşünmüyorum. Gitmemesi de gerekiyor. Şu an Trabzonspor takımının genç, yetenekli oyuncu arayacağı kişisi en son adam teknik direktördür. Önce takımına bakar, milli takımında oynayan oyuncularına gider izler veya alacağı oyuncuların milli takım maçlarına gidersin A milli takım. Yani durup durup işi gücü bırakıp U yirmi birden gelecek vaat eden oyuncuya Nenad Bjelica'nın gidip izlemesi kadar komik bir durum yok. Bu takımın scout ekibi var. Bu takımın scout ekibinde yenilendi. Yeni bir isim getirildi. Ekip kurulamadı mı abi daha bir günde? Yani bu scout ekibini kuracaksan bir günde kurarsın. Hiç mi kuramadın? Yakın çevrede eski oyunculara, eski teknik direktörler, şu an çalışmayan, aktif olmayan isimlere rica et. Git gönder, güvendiğin isimleri izlet. Yani Nenad Bjelica'nın ben izleyeceğini düşünmüyorum. Böyle bir haberler gündeme geldi. Ben düşünmüyorum böyle bir şey olacağını. Marc Bartra büyük bir ihtimalle ayrılacak gibi gözüküyor. Girona takımı ilgileniyor. Real Betis'le adı geçiyor. Ülkesinde açıklamalar yaptı Marc Bartra. Ee, Marc Bartra'nın gidişi, Denswil açıklama yaptı. Ben kalacağım dedi. Çalışacağım dedi. Mark Badri'den böyle bir açıklama geldi. Trezeguet ben memnunum dedi. Göndermeye çalıştığımız oyuncularda böyle açıklamalar var. Tabii transferde böyle, bu şekilde durgunluk yaşıyoruz arkadaşlar.
Şimdi tabii e, takımımızda bir kaleci ayrılığı olacak gibi duruyor. Uğurcan Çakır'a ciddi anlamda e, menajer üzerinden teklifler geliyor arkadaşlar. Kulübe resmi bir teklif yok, o bu deniliyor ama öncelikle oyuncuyla bir prensipte anlaşmak istiyor takımlar. Oyuncunun düşüncesini almak istiyorlar. Menajer boyutu üzerinde çalışılır. Daha sonra kulübe gelir zaten. Genelde bu şekilde de direkt kulübe oyuncuyla temas edilmeden gidilmez öyle kolay kolay. Nitekim Uğurcan Çakır transferi ciddi bir şekilde konuşuluyor. Ee, canlı yayınlarda bile konuşuyorlar. İtalya'nın en önemli gazetecileri canlı yayınlarda, nasıl biz burada YouTube kanalları yapıyoruz, konuşuyoruz ya. Orada da Uğurcan Çakır konuşuluyor. Uğurcan Çakır planlaması konuşuyor. Tabii Uğurcan Çakır'ı gönderdiğin zaman onun bir B planını yaptığım önemli olan soru bu. Biz onun yerine kimi getireceğiz? Mesela okuyoruz. Mesela atıyorum, notlarıma bakacağım şimdi. Manchester United'dan kaleci De Gea'yı almaya çalışıyorlar, değil mi? Alternatif olarak Uğurcan Çakır. Bu eğer bu kaleciyi getiremezsek alternatif olarak Uğurcan Çakır'ı e, alacaklarını söylüyorlar. Biz Uğurcan Çakır'ı gönderdiğimiz zaman zaten kalecileri de var onların. Daha önce de söylemiştim sizlere. Rui Patricio var biliyorsunuz. Onun üzerine bir, yanına bir tane de onu dengeleyecek bir kaleci. Onun olmadığı zamanlarda sıkıntı yaşamamak için bir kaleci arıyorlar. Biz Uğurcan Çakır'ı gönderirsek Günay'la orayı doldurabilir miyiz? Taha'yı kaleye emanet edebilir miyiz? Kimi oynatacaksın? Yabancı statüsünde yabancı bir tek e, oyuncu mu getireceksin? Önemli sorular bunlar. B planımız var mı? Uğurcan Çakır gibi bir kaleci gönderip, ligin en iyi kalecisini gönderip, yani bu seneki performansı kötü, o bunları bırakın arkadaşlar. Bu adam iyi bir kaleci. Türkiye'nin en iyi kalecisi. Bu sene kötüydü, bu sene, geçen sene kötüydü. Bu sene de en iyi sezonu geçirebilir. Onda o potansiyel var. Onun için ben bunu konuşuyorum. Uğurcan Çakır'ı gönderdikten sonra B planı olacak mı? Şimdi Petkovic'i kampta halletmeye planlıyor kulübümüz. Onu bir tarafa koyalım. Hemen e, Orsic'e geleceğim. Orsic transferinde şimdi Doğucan'ı Göztepe'nin kiralık olarak kadrosuna katmak istediğinin bir bilgisi var. Daha önce sizlerle şunu konuşmuştuk. Orsic'in e, Southampton kulübünün başkanı Göztepe'nin de satın aldı. Ve Göztepe'de e, bizden birkaç tane oyuncu istedi kiralık. Bu Orsic pazarlığında acaba Doğucan'ın adı da mı geçti? Doğucan çünkü şu an baktığımız zaman Göztepe'ye yazılıyor, çiziliyor. Oraya kiralanabilir. Birkaç tane daha genç oyuncumuz var. Oraya gönderebiliriz deniliyor. Acaba Orsic transferinde ciddi bir mesafe kat edildi mi? Acaba Doğucan transferi bu transferle bağlantılı mı? Doğucan haberleri bu transferle bağlantılı mı? O da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, göreceğiz, değerlendireceğiz. Reyhan Baniya stoper hattında oynayan bir stoper. Bazı arkadaşlarımız, dün ben şunu söyledim. Bir kere çok iyi stoper alırsak bize çok ciddi anlamda faydası olur dedim. Bazı arkadaşlarımız bize şunu söylemişler. Karagümrük ligin en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi değil mi demiş. Şimdi Karagümrük takımı ligin en çok gol takı atanlardan ve en çok gol yiyen takımlardan bir tanesi mi? Evet, belki de ilk ikide. Ama Takım savunması takım halinde olur. Bireysel anlamda Ryan Banina'ya baktığımız zaman iyi oynadı. Çabuk, güçlü ve e, top tekniği çok iyi, kesiciliği çok iyi. Ryan Banina'nın bireysel özelliklerine baktığım için ben bunu söylüyorum. Takım savunmasında kötüydük. Şimdi bireysel anlamda baktığımızda arkadaşlar sınıfı geçiyor Ryan Bania. Bireysel anlamda değerlendiriyorum. Takım savunmasıydı, takımda oyun anlamında hücumsal oyuncularla oynadı. Çok fazla gol attı. Çok fazla gol atmak istiyorsan zaten defansif anlamda zafiyet verirsin. Zaafların olur. Orta sahada eksik yakalanırsın, savunmada eksik yakalanırsın. Bunu bir oyuncuya, iki oyuncuya fatura kesmek doğru değil. Tamamıyla takım savunmasıyla alakalı. Uğurcan Çakır çok gol yedi bu sene. Savunmamız geçen seneki savunmaydı neredeyse. Batra'yı koyduk ama Denswil burada, Hüseyin burada, Vitor Hugo burada, Bruno Perez'in geldi ama çok gol yedi. Yani bu tamamıyla takımın e, savunmasıyla alakalı, takımla alakalı. Futbol bireysel olarak değerlendirilmemesi gerekiyor. Ryan Bania ile alakalı düşüncem bu şekilde. B planı Kamano. Ciddi anlamda bir yol kat edildi. Kamano dün konuştuk. Eğer Orsic transferi olmazsa Kamano transferinin ben bitmesini düşünüyorum. Biteceğini düşünüyorum. Arada beş yüz bin euroluk bir rakam var. Kimisi de tamamen o rakamın da silindiği söyleniliyor. Ama ilerleyen süreçte bunu da göreceğiz arkadaşlar. E, Lokomotiv Moskova'da oynuyordu. İzlemek isteyenler bakabilirler arkadaşlar. Dün çünkü değer, dün değerlendirdim. Bilgilerini verdim sizlere. Bir diğer de Philip Zinckernagel. E, bir diğer bilgimiz de Philip Zinckernagel. Bu oyuncu da tekrardan istedik. Daha önce de istemiştik. Hatırlıyorsunuzdur. Bayağı da iyi bir oyuncu. Hem kanat hem on numara. Tekrardan Trabzonspor takımının ilgisi olduğunu iddiası vardı. Bu oyuncuya da bir teklif sunuldu. Detaylarını şu an için bilmiyorum. Bilgi bu şekilde ama Trabzonspor takımımızın şu anki görüntüde kamp dönemine kadar birazcık yavaş gideceğiz gibi duruyor. Her an açıklanabilir. Bir tane anlaştıkları oyuncu var. Oyuncuyu belki verebilirler. Şöyle bir kamuoyunun gazını almak için, çünkü herkes bana bile yazıyorsunuz arkadaşlar. Transferi ben yapmıyorum. Bana bile bazı arkadaşlarımız nerede bunlar falan kızan arkadaşlar var. Benlik bir durum yok. Ben keşke ben yapsam. Keşke yapabilme gücüm olsa. Keşke param olsa ben alabilsem oyuncuları kulübümüze, ama öyle bir dünya yok. Onun için bana da kızmayın. Ben de elimden geldiğince günlük sizlere video hazırlayayım. Sizlere bir şeyler sunabileyim. Sizlerle muhabbet tadında, sohbet tadında videolar çekeyim derdindeyim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu dakikaya kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.